Arkadaşlar herkese merhaba. Şu an Trabzon'dayım. Ee, biliyorsunuz iki ay önce yola çıkmıştım. Ee, çay falan toplamıştım. İşte o süre geçti. Oyalandım buralarda. Artvin'i gezdim, Trabzon'u gezdim, Batum'a falan gittim. Neyse şu an havalimanının önündeyim. Orta Asya turuna çıkacağım. Ee, bu Orta Asya turunda ilk günüm. Şu an Trabzon'dayım. Yolculuğa başlayacağım. İçeride çekim yapmama izin vermediler. Ee, ben de dışarı çıkayım dedim. Ee, uçağım saat on buçukta kalkacak. Şu an bekliyorum. Ya aslında çantamı falan çekecektim içeride. Bir de içerinin karmaşasını çekecektim. Şu an uyku tulumumu yanıma aldım. Bir de sırt çantam var. Diğerini zaten bagaja verdim. İçerisi full Arap dolu ya. Yani e, Trabzon'daki turistlerin yüzde doksanı Arap ya. İçeride çekime başladım da izin vermediler. İçeride içeriği görseniz full Arap ya. Başka insan olmaz mı yani farklı bir ülkeden insan? Böyle e, Bakü'ye uçacağım. Bakü'ye uçağım var. E, bugün otuz bir Ağustos. beş aylık bir yolculuğa ilk adımımı atacağım bugün.
Evet abi, geçişi yaptık. beş ay sürecek Orta Asya turuna çıkıyorum abi. Bakü'ye uçacağım. Heyecanlıyım ve iyi hissediyorum. Yanımda uyku tulumu var. Bir de önümde taşıdığım çantam var. Diğeri bagajda. Şeyde Gusar yazıyor. Uçağın önünde. Savaşın reklamı falan var. Ee, güzel olacak abi. Çok güzel geçecek ya. Kışın olması işte biraz tedirgin ediyor ama ekipmanlarıma güveniyorum yani. Sorun yok. Şimdi yavaş yavaş uçağa girelim.
Hər kəsin təlim olması üçün təhlükəsizlik təlimatlarına riayət etməyinizi sizdən xahiş edirəm. Sizə xoş və rahat uçuşlar arzulayıram və diqqətinizə görə təşəkkür bildirirəm. Good evening, ladies and gentlemen, this is Captain speaking.
Abi şu an Bakü'deyiz. Abi şu an Bakü'deyim. Havalimanındayım daha. Ayrılmadım buradan. Ee, burada yatacağım abi yani. Saat iki kırk dört.
Böyle bir yer. Şimdi çantam falan burada. Gümrük alanından çıktım. Buraya matımı sereceğim. Güzelce. Burada uyuyacağım. Sabah kalkıp ee, işte sim kartımı falan halledeceğim. İşte ne bileyim ocağa yakıt alacağım. Ee, para bozdurmam gerekecek. O işlerle uğraşacağım. Ama ee, geceyi burada geçireceğim. Yani hem daha güvenli hem de internet falan da var. Elektrik de var. Gerek yok. Sabah erken kalkıp buradan otostop çekerek giderim. Şu an zaten buradan çıksam bile e, araç yok. Yani otostop çekmek için falan. O yüzden abi hiç gerek yok. Burada yatacağım şimdi. Sabah görüşelim o zaman. Ş- şuradan geldik, çıktık. Şuradan şöyle gidip çıkabiliyorsunuz. Ama yapmayacağım işte. Ne yapalım abi? Evet abi günaydın. Çıktım şu an. Saat sekiz. Doğru düzgün de uyuyamadım. Sinekler rahatsız etti falan. üç dört saat uyuduk. Şimdi ana yola çıkıp otostop çekerek Bakü merkeze gideceğim. Orada işte işlerimi halledeceğim. Şuradan gidelim. Ee, sim kart halletmem gerekiyor. Sim kart var ama içinde e, açık mı kapalı mı belli değil. Çünkü aradan bayağı geçti. Nahçıvan'da çıkartmıştım. Bir de e, benzin almam gerekiyor. Yemek yapmam için. Onları bir halledelim. Şimdi bir otostop çekeceğim yere doğru gideyim. Ee, internet falan olmadığı için konumu da doğru düzgün kullanamayacağım. Wi-Fi'den biraz indirdim. Şey, Bakü haritasını indirdim ama yine e, tam şey yapmıyor yani. Yol tarifi falan göstermiyor. Yakınlaştırıp gitmek gerekecek. Havalimanı da dışarıdan böyle gözüküyor.
Haydar Aliyev Havalimanı. Aslında internette yazdığımızda çıkan yer burası. Haydar Aliyev'in e, havalimanının dışarıdan gözüken kısmı bu oluyor. Ama ben buradan çıktım. E, internette gözüken mekan bu. Şimdi ben bir haritayı açayım. Yolumu bulayım. Otostop çekmeye başlayayım. Havalimanının çıkışında böyle bir tasarım yapmışlar. Araçlar geçiyor buradan. Yani ben şu an Bakü'nün merkezine gideceğim ama tam olarak nereye gideceğim, ne yapacağım, e, neresine gideceğim bilmiyorum. Amaç işte hızlıca benzin almak, sim kart falan halletmek. Ee, yol da çok geniş, otostop çekecek bir emniyet şeridi yok doğru düzgün. Buradan benim geçmeme herhalde bir şey demeyecekler. Ee, şurada şöyle bir büyük bir kule var. Ha, burada çekilir mi bilmiyorum. Burası da araba park edilmiş ama.
He?
İsim neydi abi senin?
Mənim adım Elvin abi.
Elvin.
Elvin.
Elvin. Elvin abi az önce ben yolda yürüyordum. Gel dedi, taksi bu arada. Nereye gidiyorsun dedi. Dedim abi Bakü'ye gidiyorum. Neresine? Tam bilmiyorum demişti. Sim kart falan halledeceğim. Gel dedi, yardımcı olayım dedi. Beni sağ olsun aldı. Şu an birlikte gidiyoruz. Ee, ben Bakü'ye yeni geldim abi aslında.
Yok yok abi.
Ee, buraya gezmeye geldim. Orta Asya turuna çıktım. Dün uçaktan indim. Havalimanında kaldım. Sağ olasın. Teşekkür ederim abi. Abi.
Çox sağ ol abi, çox sağ ol. Problem değil. Sen qonaqsan burada.
Evet. Eyvallah. Ya Elvin abi sağ olsun getirdi bayağı. Sim kartı falan da yardımcı olacaktı da. Şimdi bir yer var. Kapital diye banka. Oradan ee, manat alacağım. Sonra işte sim kart almam gerekiyor. Bu sim kart çöp olmuş. Aradan çok uzun zaman geçtiği için. Hava sıcak burada da. Ee, Yoruldum abi, bu çantalarla yürümek öyle kolay değil. otuz üç kilo ikisi. Bunlarla yürüyerek ve otostop çekerek gezeceğiz Orta Asya'yı. Ee, neredeyse geldim bu arada. O taksicinin gösterdiği yere gidiyorum yani. En yakın orası. Bakalım ne çıkacak. Az önce bir de şey oldu. Büfe gibi bir yer vardı. Ee, çok susadım. Ee, Türk lirası var dedim. Versem olur mu? Su versem bana. Ee, aldı verdi suyu abi direkt böyle. İstemedi bir şey yani. Şu an yani taksi getirdim mesela, yardımcı olmaya çalışıyor falan. Ee, çok iyi gidiyor yani. Yardımcı oluyor yani Azeri abi. Seviyorlar zaten. Kolay gelsin abi. Adam aldı direkt suyu verdi çocuk. İstemiyorum dedi. Ee, Bakü'ye giriş abi e, gayet iyi yani, sorun yok. Ama işte şey sıkıntısı var. Otostop çekecek bir emniyet şeridi yok şeyde. Yollar çok geniş. Arabalar çok fazla böyle e, sağlı sollu gidiyor. Ama şurada emniyet şeridi koymamışlar. Gerçi şehirde otostop çekmek zaten zor. Çeksem bile almıyorlar ama olsa yine denerdim yani biraz. O bile yok. O yüzden mecbur yürüyorum yani. Metroya binecektim aslında. Ne manat yok. Yapacak bir şey yok. <laughs> Abi bu arada Bakü'nün şu an böyle bir yerindeyim. Böyle yüksek yapılar var. Şuradaki bina çok dikkatimi çekti. Güzelmiş. Onun fotoğrafını çekerim. İşte hemen biraz arkamızda böyle bir bina var. Ee, bilmiyorum ne binaları bunlar. İnternetim olmadığı için araştıramıyorum. Ben de bu binaya gidiyorum işte, şu yüksek binaya. Orada Capital Bank varmış. Oradan exchange yapabiliyormuşum. Abi bu arada Bakü'de çok enteresan bir şey fark ettim. Takside fark etmiştim aslında gelirken. Polisler böyle bekliyor şeylerde, kaldırım üzerinde falan. Hepsi görevine çok sadık abi. İki tane polis, işte bu bir iki polise şey sordum. Capital Bank nerede işte şey yapacağım dedim. Hiç konuşmadan direkt böyle el işaretiyle ikisi de aynı şekilde ileride falan. Ee, acayip sistematik işliyor yani bu ülke bence. Herkes görevine çok sadık, herkes işinde gücünde yani. Ya baktığında soğuk bir memleket değil. Sohbet etsen ediyorlar ama resmi görevlileri çok enteresan. Abi bir türlü pul bozduramadım. Şimdi şöyle bir üst geçitten geçtim. Bir abi beni getirdi şurada indirdi. Geldim burada ablaya bir selam verdim. <laughs> Abla gel dedi, çay iç dedi.
Gel.
Çay içeceğiz şimdi. Teşekkür ettim abla, sağ ol. Çantayı indirelim.
Dur, dur, dur.
Üst geçitte vallahi çok misafirperversiniz abla, teşekkür ettim ya. Abla senin adın ne?
Mənim mi?
Evet.
Yasemen.
Yasemen. Bizde Yasemin derler.
Yasemin, ay sağ ol, hə elə.
Aynen. Teşekkür ettim. Ben de işte bugün geldim bu şeye. Uçaktan yeni indim. Ee, abi getirdi beni az önce. Buradan pulumu bozduracağım. Manat alacağım. Sonra işte gezmeye başlayacağım.
İnşallah.
Abi şu an otobüsteyim. Benim şu anda manatım olmadığı için şey otobüs kartım. Abla sağ olsun kartını verdi, bastım. Öyle şu an şey diyorum işte, şehir merkezine doğru gidiyorum. Şimdi manatı aldık bir şekilde. <laughs> Sim kartı alacağım şimdi. Sonra benzin alacağım işte. Bugün amaç o, hedef o. Ondan sonra bakacağız. Eğer erken biterse işim belki bir bileklik tezgahı yaparım. Sonra işte internet üzerinden araştırma yaparım. Nelere gezeceğim falan. Abi otobüsten indim, şimdi böyle bir yerdeyim. Şurası Haydar Aliyev merkezi oluyor. Şimdi bu cadde üzerinde e, olduğunu söylediler. Buradan sim kart alacağım kendime. Hemen şurada da çok güzel yapılar var ya, binalar. Oraların fotoğrafını çekeceğim. Şimdi buradan kendimize bir sim kart alalım. Sonra bir akaryakıt istasyonu bulmam gerekiyor. Abi kolay gelsin.
Sağ ol abi, sağ ol.
Şey, sim kart alacağım kendime telefon için.
Sim kart marketten git al da.
Aynen. Nereden alacağım? Burada var mı?
Ha, deyir, Neptun market. Qıraqda sağda görsən mi? Neptun, Neptun. A, aptek yazılıp mı?
İsmi ne dedin abi? Yektun.
Neptun.
Neptün. Tamam.
De yüz metre sağda.
Tamamdır, sağ ol abi. Peynirci baba merhaba. Ne haber abi?
Sağ ol, sağ ol.
<laughs> Hayırlı işler.
İyilik, sağ sağ ol.
Abi sim kart alacağım da bu yol üzerinde varmış ya.
Ne var?
Sim kart alacağım.
Karşıda. Kontur mu?
Ee, sim kart bildim direkt. Aynen.
Ha, karşıda.
Karşıda mı?
Neptun Market.
Neptün Market. Eyvallah. Neptün Market. Nerede bu Neptün Market? Alman. Tavacı Kafe. Pide lahmacun burger.
Abi sim kart diyorum, ne anlıyorsun ki ya? Gerek Allah Allah. Beni Neptün Market'e yollamışlar. Alışveriş bildiğimiz süpermarket yani. Yanlış anlamışlar beni. Ben sim kart diyorum, onlar herhalde sim kart Azerbaycanca ne demek ki bilmiyorum ki. Şimdi ileride abiye sordum bir tane yine. O dedi ileride var. iki yüz metre ileride. Gidiyoruz yine. Abi çok zor. İnsanlar anla-, anlamıyor herhalde. Bilmiyorum. Çok tuhaf ya. Abi şu an buldum. Azercell'in önündeyim. Buradan alacağım. Ee, buradan kendimiz seçiyoruz değil mi?
Evet.
Bəli abi.
Ne kadar Azercell?
beş manatdan ba başlıyor abi.
Numara beş manatdan.
beş manattan.
Yalçın nə qədər idi? Ya altı yüz manat üstündə.
Onlar numara seçiyoruz buradan.
Belə e, seyrin içəride. Yazmış. Yaxşı, yeddi yüz səksən səkkiz manat. Yox, iki min nə qədərdir?
Buradan istediğim numarayı seçebilirim değil mi?
Yo, mən sizə özü soruşur, Fərhad soruşur, elə.
Peki şunlar ne oluyor? yirmi, on beş, on falan.
O fiyatları.
Fiyatları mı?
Bəli abi.
Ha, numara fiyatları.
Pro, ha?
Ha, evet.
bir gigabaytdan.
Numaraya göre değişiyor fiyatları.
Dəqiqə
Herhalde basit numaralar daha pahalı oluyor.
iki min üç yüz səksən manat belə xasiyyət.
Mesela otuz manata var.
iki min üç yüz səksən manat.
yedi yüz otuz beş, yetmiş bir, otuz altı.
Sən qiyməti.
Bu mesela beş manata var, otuz manata var. Niye o kadar fark ediyor? Sebep ne?
Belə Z K-ndır, biraz fiyatları yaxşı olur.
Bunu tam anlamadım aslında.
Hamısı bir yerdə. on iki manat.
Şunu alalım işte ya. Ne fark eder?
bir gigabayt hamısı bir yerdə.
Abi şunu alacağım ben, tamam.
Ha.
Şey merak ettim ben. Niye mesela bu yirmi manat, bu beş manat?
beş manat numara. Aktifleşti.
Nasıl abi?
Mesela bu, bu yirmi manat ya.
beş bir gigabayt internet.
Bu cüt rəqəmlər, bu tək rəqəmlər. Onun üçün daha kolay e, beyinde hə.
Ha, anladım. Kolay olduğu için. Tamam, şu, şu numarayı alacağım ben. yedi yüz doksan dört altmış beş on dokuz.
Hı hı.
Yox, yox, abi.
Abi şimdi buna sim kart aldık. beş manat.
Nətər də qalacaq.
iki manat açtırma var.
Saat keçməlidir də.
yedi manat. Bir de şimdi internet yapacağız. beş manat.
Bu qədər saat keçməlidir, bu totalda götürüm bura.
Yo, on manat. beş gigabayt.
Heç buyur bax.
Ee, toplam ne kadarı geliyor? on, on beş, on yedi manata halletmiş oluyorsunuz.
Çünki bunu hər özü yazıblar,
Azercell alınca ama.
Düzəltmək olar.
Diğer şeylerde ne kadar bilmiyorum.
Aşağı demiş.
Adın ne?
Aşur, adım Aşur.
Aş Aşur.
Evet.
Abi senin adın ne?
Abi benim adım Xan.
Abi sen şu an ne yapıyorsun benim telefonu?
Kontör vururam abi.
Ne kontörü?
Balans yüklüyürəm.
Ee, internet mi yapıyorsun?
Evet.
Ne, ka- kaç manat, ne kadar internet?
Bu on manat, bu da iki manat, on iki manat, beş manat da
beş gigabayt
beş gigabayt internet paketi abi.
iki manat ne işe yarıyor? Telefonu aktif mi ediyor?
Aktif, aktifləşir.
Azercell ne kadar?
Aziz numara beş manat.
beş manat ama değişiyor tabii fiyatları.
Evet.
Arkadaşlar burası, bu adres ne buranın konumu?
Nərimanov. Nəriman Nərimanov.
Nəriman Nərimanov.
Nermanov.
Bakı.
Nermanov'un orasındayız. Ben de tam daha bugün indiğim için bilmiyorum. Azercell iyi çekiyor dediler. Ben de direkt buraya geldim.
Süper çəkir.
Şimdi sim kartı da hallettik. Ee, benzin bulmam gerekiyor şimdi akaryakıt istasyonu. Şurada bir McDonald's var. Orada bir oturacağım. Oturacak yer arıyorum şu an. Ee, internet yaptırdık şimdi beş gigabayt. Sim kart falan aldık. İnternetten bulabileceğim artık yani hepsini. Oğlum çiğ köftem buldum lan. Market arıyordum, çiğ köfteme denk geldim. Bakü'de çiğ köftem. Merhaba.
Merhaba.
Market bakıyordum konumdan. <laughs> Buraya denk geldim.
İyi yaptınız.
Nasılsın?
Şükür.
Ee, ne kadar fiyatlar?
Fiyatlar abi, e, şu anlık fiyatlar burada. Bu kadar.
Dürüm ne kadar? Klasik dürüm.
E, dürüm bizden hediye.
Nasıl?
Bizden olsun dürüm abi.
Ha, olur, fark etmez ya. Ee, burada market var mı yakın bir yerde?
Market var, üzbəyüzdə var abi. E,
Ha şurası kar karşısı hemen şurası, tamam.
karşıda. Bəli.
Sal Salavan Market yazıyor konumda. Bulamadım onu. Salavan.
Salaban yok.
Yok mu? Ha, kapanmış o zaman. Merhaba abla, kolay gelsin. Oğlum çok iyiler ya. Şimdi ben Luko ile gidiyordum. Ee, akaryakıt istasyonu. Çiğ köftemi gördüm işte. Girdim içeri falan. Çocuk şey ya, yani bizden olsun abi falan. Çiğ köfte ısmarladı işte, ne bileyim. Ee, içecek bir şey içer misin? Sonra çay getiriyor falan. Çok iyi insanlar ya. Çok yardımcı oluyorlar yani. Şimdi çantamı bıraktım orada. Şimdi gidip benzin alacağım. Ee, vermezler falan dediler ama Yani almam gerekiyor abi, nasıl vermezler? Ben nasıl yemek yapacağım? Ya sonra şey yaptılar bak. Bunun işte ee, bir arkadaşı geldi orada çalışan. İkisi aynı yerde çalışıyor herhalde. Ee, benzin getirdi bana işte. Ama doksan iki olduğu için doksan iki çalışmıyor. Kurşunsuz doksan beş olması gerekiyor. Sarı renginde. Ee, yani onu bile çözmeye çalışacaklardı. Harbiden çok iyiler ya. Daha bak bir gün bile olmadı yani. Ne kadar ee, hep yani pozitif yani, hiç olumsuz bir şey yok. Merhaba. <clears throat> Ee, hep yardımcı oluyorlar yani. Seviyorlar abi. Türkleri çok seviyorlar ya. Luko ile geldik abi. Bakalım alabilecek miyiz? Benzini de aldık mı bütün her şeyimi halletmiş oluyorum. Gezmek için hazırım aslında. Saat kaç, saati söyleyeyim. Saat de erken yani, çok geç olmadı. Saat daha on iki buçuk. on iki buçuğa kadar işlerimi hallettim yani. Şu benzini de alırsak tamamdır. Kardeşim merhaba, kolay gelsin. Ben gezginim. Ee, ocakta yemek yapıp yiyorum da bana benzin lazım, kurşunsuz benzin. Alabilir miyim? Merhaba. Ben gezginim, sırt çantalı. Sırt çantam şu an e, bir dükkanda da. E, bugün geldim ben Bakü'ye. Ben ocakta yemek yapıp yiyorum. Fakat e, ocak benzinle çalışıyor. Bana benzin verebilir misiniz?
Bunda bir dəqiqə tapanca boş deyil. Onlara yaxınlaş ki, onlar da boşdur, onlar da gör.
Nereden?
Məndə tapanca boş deyil. Sən onlara yaxınlaş.
Ha, orası mı? Bilmiyorum, anlamadım ne dediğini de, tabanca boş falan dedi herhalde. Bu arada abi benzin çalıştı, aldığım yakıt. Hiçbir sorun yok. Hatta daha güzel çalışıyor. Ee, yakıt işini de hallettik. Ee, bir sorun kalmadı yani. Bakü'yü gezmeye başlıyorum. Bu video böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.